Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz hanımefendilerim, beyefendilerim. Şimdi boğa burçları için bir açılım yapacağız. Boğa burçlarını bu hafta aşk hayatında ne bekliyor, iş hayatında ne bekliyor? Bunları sizinle birlikte öğreneceğiz. Boğa burçlarının şöyle bir aşk hayatlarına bakalım. İş hayatlarına bakalım, orada neler varmış. Kartlarımı hazırlayacağım. Ondan sonra sizlere gidişat hakkında bilgiler vereceğim. Bakalım neler çıkacak sizler için. Kartlarımı bir hazırlayayım. Ardından yorumlara geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar, boğa burçları için bu hafta aşk hayatına baktığımda şöyle bir durum var. Aşk hayatınızda e, oldukça böyle şu anda kaybettiklerinize odaklısınız. Yani sanki böyle bir yas sürecinde gibisiniz. Ama kartlar diyor ki artık bu yas sürecinden çıkman lazım. Bazı şeyleri zamana akışına bırakman lazım. Zaten akışa sen bıraktığın zaman çok daha iyisi, çok daha güzel bir aşk hayatı seni bekliyor olacak diyor. Burada evet, e, aşk hayatınızda size karşı yapılan tembellikler var. Arkanızdan çevrilen oyunlar var, ihanetler var. Yani hayatınızdaki partner şu anda sizi aldatmakla meşgul. Yani üçüncü kişilerin lafıyla, hani illa aldatmacı, kötü bir aldatmacı değil. Hani arkanızdan iş çevirmek, sizin canınızı yakacak olaylarla karşılaştırmak sizi veya arkanızdan işler çevirip üçüncü kişilerin ekmeğine yağ sürerek, yani aşk hayatınızda evet şu anda boğalarda bir ihanet söz konusu. Bu ihanet her türlü olabilir. Maddi olabilir, manevi olabilir. Ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü bu hafta yani e, aşk hayatınızda sizi bayağı bir kıskançlıklar bekliyor olacak. Zaten kaybetme korkunuz var sizin de. E, şüphe, rekabet ve kurgu hissettiren bir ruh hali içerisindesiniz ki bu da çok normal, haklısınız. Yani kartlar da diyor evet, yani karşı tarafın sana karşı anlayışlı olması gerekir. Çünkü ihaneti yapan kendisi.
Ama sizin aşk hayatınızda becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğreniyorsunuz. Okula geri dönüş gibi bir şey. Yani hayatınızda kim doğru, kim yanlış, onların gerçek yüzünü görebileceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Çok net bir şekilde zaten kartlar size uyarı veriyor arkadaşlar. Yani orada biraz hani aptal yüreğe ihtiyacınız var. Yani arkanızdan iş çevirmeyecek, sizin gerçekten böyle e, duygularınızla oynamayacak, sizi şüpheye kaptırmayacak partnerler bulmalısınız. Ama hayatınızdaki şu andaki gidişattaki partnerlerde çoğunluğunuzda zaten bir aldatmaca, üçüncü kişilerin bu ilişkiye dahil olması söz konusu. O yüzden dikkatli olun. Şimdi iş hayatınıza da baktığım zaman İş hayatınızda büyük bir üzüntü içerisindesiniz. İyileşmek için zaman harcamanız gerekiyor. Kendinizi ve başkalarınızı artık affetme ihtiyacı içerisindesiniz. Affedin yani iş yerinde, çünkü size karşı evet çok canınızı yakmışlar. İş yerinde bayağı artık diyorsunuz ki sahiciliğe ihtiyacım var. Neden herkes iki yüzlü, neden herkes canımı yakıyor falan diyorsunuz. Çok büyük olaylarla karşılaşmışsınız boğalar. Boğa burçları. O yüzden yani iş hayatınızda biraz aklınız beş karış havada olması size iyi gelecektir. Çok fazla olayları kafaya takmayın. Gitmeniz gereken yolda korkusuzca gitmeniz, ilerlemeniz gerekiyor. Zaten boğa burçları sizin bir yanınız özgürlük, bir yanınız para. Yani her halükarda hani parayı gerçekten yakalayabileceğiniz fırsatlar size gelecek. Ee, siz ama iş hayatında biraz karşı taraftan eylem bekliyorsunuz. Karşı tarafın da size hani sevgi beslemesini, iyi bir şekilde, sahici bir şekilde yaklaşmasını bekliyorsunuz. Ama e, burada çok da fazla istediğiniz şartları elde edememişsiniz. İş yerinde bayağı bir canınızı sıkmışlar. Bayağı canınızı yakacak olaylarla karşılaşmışsınız. Ama şunu söyleyeyim, artık yani kaynak sizden yana. Yani Yaradan'ın desteğini de alacaksınız. Kadersel olarak çok güzel ilahi destekler aldığınız bir süreç var. İsteyen istediği hileyi yapsın size karşı. Bu kadar üzüntü içerisinde olmayın. Çünkü kader sizin arkanızda. Yani siz artık sıradan bir hayat içerisinde olacaksınız. O yüzden fazla beklentilerinizden kurtulun. Yani biraz sıradanlaşmaya özen gösterin. Bırakın kim ne yapıyorsa yapsın. Çünkü sizler artık bu saatten sonra kendi hayatınızın rotasını kendiniz belirleyeceksiniz. İcap ederse iş değiştirebilirsiniz. Yeni iş teklifleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok güzel fırsatlarınız olacak. Çünkü burada artık bir şeyleri kendiniz için yeniden iyileştirebileceğiniz çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. İş hayatınızda yani her şey düzelecek. Hiç üzülmeyin arkadaşlar. Yani boğa burçları gerçekten gönül rahatlığıyla kendini biraz akışa teslim etmelerinde fayda var. Çünkü kaynak gerçekten sizi destekliyor olacak. Sizin biraz sadece iyileşmek için çaba harcamanız gerekiyor. Yani biraz iyileşmek için kendinize zaman verin. Biraz kendinizi ve başkalarını affedin. Herkes her şeyi yapabilir. Yani iş yerinde bazen çıkarlar söz konusu olduğu zaman biliyorsunuz, insanlar sizin sınırlarınıza girebiliyor, sizin hakkınızı e, gasp edebiliyorlar.
O yüzden ama siz her ne olursa olsun yani ilahi bir güç tarafından korunuyorsunuz. İstediğiniz bu şartları değiştirebilecek çok güzel e, fırsatlarınız olacak. Yani bu üzüntüden çıkın ve bir an evvel hani ne yapılması gerekiyorsa yapmaya başlayın. Çünkü güç sizde. Siz isterseniz yani bu gidişatı çok güzel bir şekilde tersine çevireceksiniz. Ben çok güzel gördüm. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Şifa olsun. Bay bay.